Var mı vakayla ilgili gelişme?
Ha, maktulün kimliğini teşhis ettik başkomiserim. Adli tıbbın raporunu bekliyorum.
Nasıl oldu o iş? Kimmiş?
Maktulümüzün adı Sevilay Güngör. Ev arkadaşı ona ulaşamayınca polisi aramış. Hatta teşhisi de o yapmış.
Ha, ne iş yapıyormuş?
Özel bir üniversitede öğrenciymiş. Arkadaşıyla beraber Maçka'da oturuyorlarmış.
E tamam sen devam. İpek gelmedi mi?
Erken gelmişti o.
Erken mi geldi? Nerede peki?
Sorguda başkomiserim.
Sorguda mı? Pardon, ne sorgusu? Benim niye haberim yok? Ne sorgusu Umut? Bir cevap ver ya, ne oluyor?
Başkomiserim, bu Aytuğ başkomiserin konuşturamadığı biri varmış da onun için yardım istemişti İpek Hanım'dan.
Allah Allah.
Ha, o sorgular da iyi ya.
Bir gideyim bakayım ben.
Yalnız bizim sorgu odasındalar başkomiserim.
Bizim sorgu odasında mı? Yanlış mı duydum ben Umut? Kimden izin aldılar ya? Allah Allah. Allah Allah. Dolu muydu burası?
Evet, sorgudayız.
Öyle mi? Benim sorgu odamdasın. Benden izin almadan.
Şahin Başkomiser yanıma gelin.
Konuş. Anlatsana.
Siz burada mıydınız?
Sen içeri dalmadan önce adam konuşmak üzereydi.
Tam konuşur yine ya. Konuşur. Bu niye burada yapıyor sorguyu?
Burası daha güzel. Canım öyle istedi. Var mı itirazın?
Ben nerede yapacağım sorgumu?
Hayırdır, sorulacak biri mi var?
Var. Olabilir.
Kim?
Kendimi sorgulayacağım.
Onun için biraz geç kalmışsın.
Ben yardımcı olayım isterseniz. Biraz daha hakimim.
Banka hesaplarını arıyordum aslında.
Onlar en arkada, şöyle göstereyim.
Bak bak bak. Bak bir saattir dosyalara bakıyorlar bak.
Hayırdır ya, ne senin bu hallerin? Ne bu sinir?
Bu yeni cinayet vakası biraz garip ya. Benim bir kafamı karıştırdı ya.
Bu evin büyüğü benim Betül. Ama görüyor musun hiç laf dinlemiyor.
Aman Peri Hanım, öyle düşünmeyin. Vallahi dün yanlış anladınız siz onları.
Ben anlayacağımı anladım Betül'cüm. Doğru anladım.
Benden kaçar mı? Ha? Benden kaçar mı? Kaçmaz. Buldum işte, buldum o densizi. Bir de trip atıyor hala. Sanki ben haksızmışım gibi. Üzülüyorum vallahi ya. İnsan bir gönlümü alır.
Tamam tamam. <laughs> Nazlı Hanım takma kafanı. İkiniz de sinirlisiniz şimdi. Çok şey yapma sen. Söyle neyi buldun?
O bana yorumları yapan densiz var ya, onu buldum. Liseden beri tanıyormuş beni ya. Gel bak. O zamanlardan beri bak gözü nasıl üzerimde.
Bakıyor gerçekten.
Pecir gözlü. Nasıl kıskandıysa beni o zamanlarda bile.
Arkadaş mıydınız?
Ha, yok, arkadaş falan değildik. Beni kıskanan eziklerden biriydi yani o da. Yıllar sonra yine beni karşısında görmek istemiş demek ki. Olur, çıkarız onun karşısına.
Ne yapacaksın?
Bulacağım onu.
Nasıl? Aman Nazlı Hanım başını belaya sokma yine.
Ay, yok, bela falan yok. Ben biliyorum onu nasıl bulacağımı. Neyse, gidiyorum ben.
Hadi.
Vallahi bravo. Çok başarılılar. Adamı iyice sıkıştırdılar. Şimdi çözülecek. Ne yaptınız? Konuştunuz mu İpek Hanım'la? İstifa ediyor muymuş?
Bilemiyorum, kendi keyifleri bilir.
Eğer yorulduysanız bir kahve ısmarlayayım ben size.
Çok iyi olur. Kahve içmeden kendime gelemiyorum.
Harika. Hadi gidelim.
Allah aşkına bak. Bak bir de nasıl kibarlık yapıyor bak. Bitti mi?
Bitmedi.
İyi tamam, sen tek başına devam edersin o zaman. Hadi işimiz var.
İpek Hanım'ı duymadın mı Şahin? Sorgu bitmedi.
Benim için bitti. Sen bizim vakamızı unuttun herhalde. Maktulün ismini bulmuşumuz. Arkadaşıyla konuşacağız. Hadi.
Aytuğ Bey, kusura bakmazsanız.
Tamam, yarın devam edersiniz.
Gerçekten dedikleri kadar iyiymişsiniz. Sizinle daha fazla çalışmayı çok isteriz.
Maalesef. Çünkü ben istifa ettim. Bundan sonra herkes kendi biriminde kendi başına sorgusunu yapar.
Ben çok üzüldüm. Yani sizin gibi değerli bir psikoloğun aramızda olmaması hoş değil.
Hadi işimiz var.
Çantamı alıyorum. Görüşürüz.
Nesi var bunun ya?
Kafasında çatlak var. Şurada.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.